Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte, bu arada sesim nasıl geliyor kontrol etmem gerekiyor.
Niye PvP aç?
Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte Skyblock'a devam ediyoruz ve bu sefer yanımızda Ömer var.
Anneni! Düştü.
Geri zekalı. <laughs> Neyse ben şimdi videoyu durdurup FPS ayarıma ve şeyime bakacağım. Lütfen bekleyin. First person.
Yalnız
Ha, evet devam ediyoruz.
Benimki nasıl?
Çok güzel.
Abi PvP'yi açın, PvP lazım bana ya. Ben Semih'i dövmek istiyorum belki. Olmuyor mu?
hayır oğlum, hadi yardır işte.
Burası ne?
Semih şimdiki görev.
Ananı
Sen kimi dövmek istiyorsun lan? Oç.
Abi PvP açın ya.
Açmıyorum. Açma.
Olmaz.
Kimse açmasın. Sen niye oraya girdin?
Bir dakika, ben görevlere bak.
Ne bileyim abi, araştırıyorum.
Evet Enes, görevlere bak. Görev kağıdı sende değil mi?
Evet.
Tamam bak sen. Şunları toplayayım ben.
Nerede bu adam?
Bu arada. Opinions Video settings'i yükseltelim çünkü.
Abi ben kaldım, buradan çıkamıyorum.
Neredesin?
Heh. Okey.
Abi basıyorum batına, niye açılmıyor ya? Kaldım burada, biri bir şey yapsın.
Geldik geldik.
Heh.
Gerizekalı o tahtadan kapıyı açamıyor adam ya.
Abi bastım açılmıyor, bende opluk yok ya.
Ha.
Ha bir dakika.
Bu salak opluk.
Opluk ver lan.
Tamam dur dur veriyorum.
Opluk verin lan.
Lan. O yazamıyorum.
Neler yaptık Semih şimdi? En son neyde kaldık?
Mantar çorbası.
En son yatak yaptık değil mi?
Ne
Mantar çorbası yaptık, yatak yaptık. O kadar.
oluyor lan?
Çünkü geçen bölüm Mehmet ortalığın olduğundan dolayı ben şurada patatesleri toplayayım. Burası benim.
Abi bütün görevleri Nerede?
Lan burada niye su yok? Biri buradaki suları hacılamış.
Nerede lan?
Buradaki.
Haha hareket.
Neredesin oğlum?
Oğlum benim su konmuyor Enes. Ne yaptın sen server'a?
Ya neredesin?
Buradayım.
Op değil, op değilsin.
Ha buradasın.
Oo.
Gerizekalı neredesin diyor, evimdeyim diyor.
Oğlum burada su var zaten.
Bende su gözükmüyor şu an. <laughs>
<laughs>
Bir dakika, texture pack hatası oldu.
Şimdi...
Ben default'u alayım. Ha 1.5.1 içinmiş bu, tamam pardon.
Oh be, opum artık.
Bir dakika, kapı çaldı, ben kapıya bakıp geliyorum.
Overpower'ım arkadaş.
Nerede? Ben nedenini bilmediğim şekilde şu an sular bende gözükmüyor. Ha düzeldi mi? Düzelmedi. Niye düzelmedi?
Lan oyundan çık.
O alakası bir dakika, belki de vardır. Ne insanlar, bir daha serverlarımı görüyorsunuz. Al işte hala su yok. Ha nasıl açıklayacaksın ateist?
Semih.
Ha.
Ömer gelsene be. Ömer gel.
Quality.
Dur bir dakika, çok önemli bir şey deniyorum.
Bir dakika.
Tıp tıp. Bir dakika, elimde kılıç vardı, şunu atayım.
Ne yap?
Tıp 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 tıp.
Başka bir texture pack.
Hayır, çok yakındı.
<laughs>
Minecraft öldü.
Hareket etmiyorsun sen.
Ben mi?
Evet.
Çünkü <laughs> Minecraft öldü benim.
Baksana şurada su var mı?
Bakamıyorum ki şu an ben texture pack seçiyordum.
Bir dakika.
Ha.
Ömer nereye gidiyorsun? Ya mal.
Attığım kılıcı alacağım abi.
Oğlum sular gözükmüyor bende. Oğlum saçma sapan şey mi olur?
Bende var. Oh bak yüzüyorum.
Bende hayır, baloncuklar gözüküyor, suyun kendisi yok.
Bak böyle boğuluyorum hatta.
Evet, tamam, bu texture pack'te oynayacağım bugün.
Çok manyak.
Evet, ben Semih <laughs> bugün. Oğlum çok saçma ya.
Abi iyidir iyidir.
Oğlum az önce burada su vardı ya. Ne oldu?
Bunu alabilir miyim beyler? Al.
Lan burada su var hala zaten.
O hayır, bende diyorum, bende. Neyse. Tamam.
Ya Semih 1.5.2 şeyi yükle tek şu peki.
Ben bugün böyle oynayacağım.
Oğlum default zaten 1.5.2 değil mi? Gerizekalı. Allah Allah.
Evet.
O zaman niye konuşuyorsun? Default'ta da göstermiyor. Çık lan evim, çıkın lan evimden. Allah Allah.
Ya videoyu bak.
<laughs> Gelmişler iki kişi. Evet sayın seyirciler. Bugün ne yapıyoruz Enes?
Oha.
Görükmez.
Oha. <laughs> Bir dakika.
Yalnız bende pumpkin'de şey yok, yani işaret yok. Direkt kafasına geçirmiş gibi duruyor.
Son brick yapacağız 40 tane. Hadi yardıralım.
Enes. Bak. Farklı bir texture pack kullanıyorum bu sefer. Zaten hiçbiri çalışmıyor diye. Ha. Mantığa gel. Tamam. Şunu şuraya geri koyalım. Lan kafamdaki...
Çak kanka.
Ha kanka. Ha takayım bir dakika.
Semih.
Ay arkadakini kırdım.
Lan elime aldım. Elime aldım. Ha. Evet. Bütün videoyu böyle çekiyormuş.
Semih 4 stack cobblestone gerekiyor. <laughs>
4 stack cobblestone. Neden? Aa, 65'lik şey yapacağız.
65'lik.
64 pardon. Ve bunları pişirmemiz gerekiyor biliyorsun değil mi Enes?
Evet. Ben
Aa, lav gözüküyor lan.
vay.
Ey Allah.
<laughs> Adam da laf.
Suyu yakarsam ne olur lan?
Pickaxe, pipek. Ağzını burnunu kırarım.
Suyu yakamıyorum ya.
Neredesin?
Of ya.
Ben mi?
Ya niye ya? Niye yakamıyorum ya?
Yakamaos falan. <laughs>
Mami.
Abi ya bir git yakarım bak. Nereye yandı lan?
Ömer ben mahvetme şey map'i, sen de bir şey yap. Ne yap sen?
Ne yapayım?
Ağaç kes. Ağaç.
<laughs>
Çünkü odun lazım olacak, kömür
Ben keserim.
Lan
yapacağız.
Ben keserim.
neredeyim ben? Ya buradaymışım lan.
Ama bana iron şey verin, axe verin.
Iron yok gerizekalı. Skyblock oynuyoruz. Nereden bulacaksın iron'ı?
He.
Gerizekalı mı? Al. Al taş veriyorum.
Taş da olur.
Al.
Al patates.
Al taş attım sana.
Lan Semih şu glowstone'ları bir yerlere koyalım.
Koyma koyma, ben onlarla bir şey yaparım sonra. Lan lan. Olmayan suda boğuluyorum şu an.
Oha. Hani su gözükmüyordu lan.
Boğuluyordum.
Ben o zaman dalıyorum ya.
Hayır abi. Bak içine atlıyorsun ya, baloncuklar gözüküyor ama suyun kendisi yok.
Ya abi taştan niye elbise yapılmıyor?
Bakacağım videoda.
İşte Minecraft.
Ya Minecraft nasıl oluyor?
Değil mi? Minecraft'ta bence böyle bir şey olmalı. Bu arada FPS niye...
Ne oluyor?
Kaç tane oldu?
Abi buna Timber mod yükleyin ya.
6. Çünkü ben hepsini Ömer'e verdiğimden dolayı 7 tane, 8 tane.
Of. Şşt, Timber mod yükleyin abi.
O modlu Minecraft değil bu, manyak mısın?
Olsun ya. İnsanlık yapıp bir tane Timber mod yükleyin. Lütfen. Benim için abi.
Senin için ne abi?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum, öne gidiyorum sonra arkaya ittiriyor beni.
Oha!
Seni yana ittiriyor. <laughs> Lan! Lan sıkıştım.
Şşt. Şşt. Ya bana Hunger Games IP verin ya.
Lan ne oldu, burada kaldım?
Kurtaracağım seni.
Oha!
Bir dakika, kurtarıyorum seni.
Ne? Tuttum.
Hareket edemiyorum. Heh, ettim.
Dur dur kurtar. Ha.
Daha 12 tane olmuş lan.
25 tane daha. Hadi abi.
Hayır, stone stone.
Ha.
Koyayım mı lan? Semih koyayım.
Biri bir pickaxe versin ya.
Hayır.
Kaldım burada.
Neredesin?
Neredesin?
Buradayım.
<laughs> Yardırıyoruz.
<laughs>
Neredesin? Uaa.
Hayır hayır hayır.
Ya, Semih kaldığı yere
Abi fark et.
Altını kazıyormuşum falan.
bakar mısın?
Gel kankim. Tamam, geri gidiyorum ben kazmaya.
Ne? Düştü.
<laughs> Korktum lan. Gitti bütün odunlar diye boş boşuna. Ben bir tane daha furnace yapayım, ondan da kömür yapalım.
Ben yapacağım.
Hayır. Yaptım bile. Sen dur. Ha tamam, video durmuş lan.
Ömer! Ömer!
Videoyu durdurmuşum bir an.
Olur mu?
Kusura bakmayın. Eğer gözükmediyse diye gösteriyorum.
Bir tane.
Furnace'lar dizdik şuraya.
<laughs> Yokluktan geldik lan.
Evet. Evet. Furnace'ları dizdik. Evet. Furnace dizdik biz.
Al kanka ya, al al. Kömür senin köpeğin olsun. Ay kömür dedim.
Furnace dizdik. Furnace'ları dizdik biz.
Sus ya. Herkes ayrı sesten konuşmasın abi.
Bir tek ben konuşuyordum gerizekalı.
Ben de konuşuyorum. Piç miyim lan ben? Beni niye saymıyorsun? Hii, aşağı gitti.
Ya Semih.
Ha.
Fırını koyacağın yere şey yapayım ya. Uf. <laughs>
Acaba
Abi sen de tepeye koymuşsun ulaşamayacağımız bir yere.
yes,
Ulaşırız da neyse. Yalnız benim şu an kullandığım texture pack çok egzantrik bir şey yani. İnsanların gözünü yoruyordur belki.
O nasıl bir kelimeydi? O kelime bile beni yordu.
Tık tık tak boğuluyorum.
Çorbalar. O çorbaları sen mi koydun oraya?
Hı hı.
Abi ona vurursam kesin düşecek. Bakayım. Evet, aşağı düştü. Deneme yanılma yöntemiyle doğru yolu buldum.
<laughs> Deneme yanılma.
Abi ne büyük ağaç ya. Of.
Maşallah büyük ağaçmış.
Ağaç ver bana. Bana
Al attım bak.
Lan! Boğuluyorum. Enes 64 hazıl. Hazıl. 64 hazal.
Abi şimdi biz ne yapıyoruz? Bak altta kırdım attım.
Aa!
Yak gel bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda yalnız.
Dur. Dur. Dur.
Şey yapın. Odunlardan kömür yapın.
Tamam.
Al kanka aşağı yolluyorum bak bir parta.
Neredesin? Tamam geliyorum.
Parta ne ya?
Bir parti.
Parti.
At.
Şimdi bütün ağacı yakalım.
Yuh Semih.
Uhu.
Lan manyak. <laughs> Gerizekalı orman yangını.
Hayır. Lan yaktı.
Orman yangını başlattı diyeceğim de ormanımıza bak. 3 tane odundan oluşuyor.
Kanka yere düşmezse sorun yok.
Aynen lan yer şey odundan. Lan aşağı düşüyordum.
Allah bir düşersem sıçtığımız andır.
Sıçtığımızın şeyidir.
Resmidir kanka.
Resmidir.
Merhaba. Abi modlu Minecraft'a ben de geleceğim ya.
Sen gelme modlu Minecraft'a.
Bu nedir böyle ya? Oradaki kaplumbağa benim olacak.
O kaplumbağayı öldürdük gerizekalı.
O zaman bir tane daha yeni kaplumbağa buluruz.
Tamam.
Allah odun yanıyor.
Bak, tahmin etmiştim abi. Mehmet nasıl Skyblock'un içine ettiyse Ömer de edecek diye. Tahmin etmiştim.
Ben etmedim abi. Hızlandırdım sadece süreci.
Hey Allah'ım ya.
Semih.
Ha.
Abi gel yanıma gel. Allah aşkına yanıma gel ya.
Geleceğim, dur bir dakika. Bir şey yapıyorum.
Yere düşmedi ama sorun yok abi.
Ya şunun yaptığına bak.
Bir dakika bakacağım dur.
Gel bir gel.
Dur geleceğim diyorum, Allah Allah.
Gel bir gel.
Abi üsttekiler kalmış.
Gelmiyorum lan. Allah Allah.
Oha. Ne yaptın oğlum sen?
Oraya taş koyuyorum.
Tamam sorun yok.
Sorun yok.
Ben iyiyim.
Her şey
Karıncalarla konuşup geleceğim.
Bu ne Semih? Bu ne?
Şş, alo şunu kırsanıza. Geçemiyorum. Tamam bırak bırak ben alırım.
Sen şu.
Şimdi taktik yapalım.
Neyse. Neyse.
Taktik mi? Al.
Neyse ben bir şey yapardım da neyse. Neyse neyse neyse.
Tamam sus ama.
Neyse neyse. Enes taş kazmama yardım et. Enes. Sen, ben, taş kazmak. Oley.
Saplingler düşmeyin.
Yedek saplingimiz vardı mı? Onu kontrol edelim.
Benim elimde 5 tane var.
Ha, tamam burada da var. Bir dakika. Beyaz ağaç var mı beyaz ağaç? Beyaz ağaç saplingi.
Bende var 3 tane.
Ha tamam. Ek.
Ha ağacın saplingi de var evet.
Beyaz ağacın Hayır, beyaz ağacın saplingini ek.
Semih.
Ha.
Al bak.
Koy. Tamam.
Al.
Bu beyaz ağacın şeysi. Şunları kırayım.
O önemli çünkü beyaz ağaçtan başka yok. Ne? At. Bütün gün bakacak mısın? Ha.
Hadi.
Bak tertemiz oldu.
Hadi görüşürüz.
Lan! Aynı anda bastık.
Bir dakika.
Bak oh, hızlı yöntem. Bitti.
Bir tane kömür 8 tane iş yapar.
Gel. Ne lan? Oha. Tamam. Ben ne yapacaktım lan?
Bir elimdeki kırıldı.
Çubuk yapacaktım. Oha, 32 tane çubuk yaptım, pardon.
Çıbık.
Kutsal çubuk yaptı.
Oha! <laughs> Semih.
Hı. Ne oldu?
Semih. Bir tane chest yap lan. Bir tane chest yap Semih.
Ne chest? Bomboş abi chest.
Abi o chest yetmez. Yeter mi lan?
Yeter yeter.
Al.
Beyler size ne getirdim?
Ne?
Bak Semih.
Bunlar.
Hı, iyi.
İyi mi?
Flint and Steel'i berbat etmiş adam.
Heh, ver. Kömür yapacağız mı?
Yapıyorum ben. Yaptım bile. 3 tane kömür.
Ciddi.
Ne oluyor ya? 3 tane kömür var.
Parkur. Parkur. Bak bak bunu çek. Bunu çek. Tarihe geçsin. Olmadı.
Bravo.
Semih gel al bu chest'i. Ne istiyorsan.
Oha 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 oha.
<laughs> Ne yaptınız?
Ay, bak chest.
Oo iyiymiş.
Taşları kes. Lan attım pickaxe'i bir yere. Heh.
Bir şey olmaz. <laughs>
Değil mi? 20 tane daha var.
Ben de oynayacağım ya. Çıkın lan. Sen git suda boğul.
La, ben suyu göremiyorum.
Sen çık buradan. Burayı terk et. Burayı terk et. Tamam.
Enes.
Ben bu görevi üstleniyorum. Tamam bırak.
Ne? Ne? <laughs> Ne oldu? Ha pardon.
Gördün mü?
<laughs>
<laughs> Peaceful'da bırakmış adam. Dedim niye hiç yaratık doğmadı bu saate kadar?
Kanka gel birlikte karşılıklı kazalım. Bir de yüzüme bak, tamam mı? Gözlerimin içine bak ve beni sevdiğini söyle.
Ben ne yapacağım peki?
Enes!
Ne?
Gözlerimin içine bak ve beni sevdiğini söyle.
Abi senin gözlerin yamuk.
Bak bak. Hadi lan.
<laughs> Hangisine bakayım?
Doğuştan öyle oğlum.
Benim de tek gözüm var zaten.
Tamam, bu tamam, bu tamam, tamam, bu tamam.
Semih'in de gözleri yok. Oo! Kör
Ben
Dur lan Semih'in gözleri de.
topalla iş yaptırıyorsunuz ya.
Slenderman'im oğlum, benim gözüm olmaz.
Kör topalla iş yaptırıyorsunuz ya.
Semih bakayım gözleri de. <laughs> Adamın ağzı da yok lan.
Oha direkt Slenderman'ler doğdu dedim. Enderman'ler doğdu. Bir dakika, ben bir şey yapacaktım. Bu arada bende Portal Particles de gözükmüyor.
Subhanallah.
Kılıcımız var. Ne bu? Stone. Okey.
Ben gidiyorum ya. Ben savaşacağım.
Gel lan buraya. Dur lan ilk önce taşları bırak.
Ha Enes yapmışın okçu alanını da oradan spiderlar geliyor.
O. Birisi arkadan sapladı bana bildiğin.
Ben ne yap?
Ya taş verin bana, ben ok atacağım.
Aa, taş verin ok atacağım.
<laughs> Taş verin ben o kadar ya.
Öyle bir şey işte. Taş verin. Taş yok mu?
Verin abi, ben dalacağım oraya ya.
Ah oh.
Abi bal kabağını kim koydu buraya?
Kimse koymadı, orada çıktı geri zekalı.
Onlar ki.
Allah'ın akıllısı.
Tamam iyi.
İşte akıllı olun, daha ne.
Allah. Ne abartıyorsun şimdi?
Önemli olan akılsız olmak.
Geri zekalı aptal mal falan diyor. Hı hı. Tabi. Ya da neyse ya, üf, umurumda değil. Aa, yatak.
Anladın.
Ömer bak.
Ha?
<laughs>
Güzel.
Ömer direkt böyle Ömer bak. Ha?
Semih!
Ben gidiyorum ya.
Bak bana bak.
Ben gidiyorum, Ender keseceğim.
Ben ne?
Semih! Semih!
Ha.
Creeper var mı la orada?
Var. Ne? Ha o yapmış adam. Eyvallah. Bakıyorsun. Acı açıktı.
Bak bak, beni çek, beni çek, ölümümü çek.
Dur.
Tamam 64 tane yaptım.
Çek.
Creeper yoksa sorun yok.
Hatta 64'ten fazlasını
Var.
Gel gel.
yap.
Yok Creeper. Ananı.
<laughs> Spider var. O yeter mi?
Aa!
<laughs> Ölümünü çektim kanka.
Bir tane fırın yapın hadi, biz 5 tane yaptık. Tamam.
Götüm götüm yaklaştım.
Küçük bir göl yapın.
Ya şerefsiz.
Lan göl nasıl yapalım?
Kanım yerde kalmayacak.
Göl yaptık ya salak.
Ha bu mu göl lan?
Kanım yerde kalmayacak.
Jacuzzi abi bu.
Bu göl deme.
Hayır hayır bu. Jacuzzi.
Bakayım.
Ya of, tamam. O göl olsun.
Oo. Fenaymış. Çek kanka. Köşede çek. PS koyarız. Nasıl?
<laughs>
Korktum. Ben bir şey yapacaktım, unuttum.
Ekmek yapacağız. Ekmek.
Ha, ekmek yapacaktım ben.
Ugh.
Ekmek yaptım lan ben. Yoksa
Kanka gir gel gel. Bak kanım yerde kalmayacak, gel. Örümcek keseceğim.
bir dakika, dur dur bekle, geleceğim.
Eve ekmek getireceğim. Pit slender.
Aa, burada şey var. Portal var.
Bak bak gel, beni izle, beni izle.
Geliyorum. Neredesin?
Look at this shit. Look at this shit.
You can't do shit bro.
Okay. I got this bro, I got this. Hadi gel buraya.
Alright, let's fucking go. Let's fucking go. Enderman?
360.
Oh.
Go! Kill them all.
Semih. Nedir ha? Nedir yardım?
Die bitch.
Nedir yardım? Nedir yardım?